Bak şu bebek. Abi bak şimdi burada bebek gibi.
Evet arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyorum. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Arkadan bir mini Pekka göndereyim. Arkadaşlar. Tıp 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 tıp. İnşallah alabiliriz. İnşallah alabiliriz. Durun. Ha, Tesla atayım savunmaya. Yes. Adamın bir tacını aldım. Koçbaşı atacağım. Çok güzel. Bizim Tesla oradan alır onu. Tamam aga, koçbaşıyla. Bir tane de domuz binicisi gönderdik. Ben buna Rock Rider diyorum. <laughs> Espriyi anlayanlar. Uf, senin de cadı var da. Bizde yok mu kardeş? Tam önüne atmasaydım keşke ya. Ha, öldü. Bir saniye, şunlara bir pek atacağım. Pekka da işe yaramadı ya. Arkadaşlar. Ölecek bizimki ya. Yavru ejderha ya. Öl öl ejderha öl. Arkadaşlar. Pekka off. Tamam tamam tamam. Bir Pekka göndereceğim. Mini de değil. Düz Pekka. Hemen. Hoppa, bende de var Pekka. Ama ikimiz de öldük. Ama bende kule var işte. O da var. Ben de var atayım. Tamam. Bizim Pekka ölmüş. Şey Pekka, mini Pekka değil. Neyse. Hadi bizim cadı idare eder. Ben şuradan Rock Rider'ı göndereyim. Koş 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 koş. Tamam. Ben de 3 taşa doğru gidiyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Oyun bitti arkadaşlar. Bir tane evrimi Tesla atayım. Evet, savaşın bitmesine 10, 9. Arkadaşlar, maçımız bitti.
Hoppa. Bugün hediyemizi de alalım. Arkadaşlar destemi de göstereceğim. Arkadaşlar destem böyle. İkinci bir desteği al. Arkadaşlar fırının evrimi gelecek. Bende fırın yok. Şuraya bir tane bundan, bir tane de bundan atayım. Adam büyük bir ihtimal bana küfür ediyor şu anda. Hatta büyük bir ihtimal değil. Tam direkt etti bile bence. Ama dostum unutmayacağım. Şövalye geliyor, ne yapacağız? Hypnos. Kentara. Vur ona Pekka. Helalsin helalsin Pekka. İndir ona da. Arkadaşlar Clash Royale çekeceğim. Çekiyorum hatta. Tamam barbarlar. Burada evrim yok. At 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 at. Çok boşuna iksir kaybı değil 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 değil. Değil tamam. Biz şu anda oradan orayı salsam mı ki ya, pek katasım var. Salmayacağım. Niye salayım ya? Domuz binicisi var. Sen oğlum alırım ben orayı. Çok güzel. Bir tane de büyücü atayım. Lux, Lux. Şlak, şlak, şlak. Abi şövalyeye karşı bir Pekka güzel gider. Pekka çok güzel. Adam çok malca bir tercih yaptı. Adam bu seviyede dev oynatıyor ya. Deli midir nedir? Neyse. Sen abin baban neyse de git onunla. Al oraları yık. Çok keşke cadı atsaydım. Çok güzel cadı da geldi. Abi ne ballıyız be. Çok güzelim. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Leri sanırım. <laughs> Ya gel lan sen de şuraya. Orayı vereceğiz yapacak bir şey yok. Var lan. Bir tane Pekka'yı atayım şuraya. Dümdüzlek kalacak da. Bir tane barbarlar atacağım. Çok güzeliz. Çok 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 mükemmel. Bu dımdızlak kalmadan buraya da bir tane, şuraya bir tane büyücü atacağım. Bastıracak o Tesla'ya vuracak. Tamam. Tamam, Hypnos. Loser. No loser. No loser. Orayı alamaz, alamaz, alamaz. Alamaz değil mi? Oğlum bunu sen istedin. Koçbaşı. Özel harekat. Koşun koşun. Çok güzel. İki taş çektik ama iki taş çektik ama sıkıntı yok. 1800 kupayım. Kime atacağım? İkisine de atmak istemiyorum da korumalar daha iyi benim için. Buraya kadar gelebilirsem çok iyiyim, çok. Neyse, kasmaya devam. Bugün arkadaşlar 2000 kupa olabilirsek iyiyiz. Her gün düzenli video atmaya çalışacağım. Şarjım kaç? 92. Bir tane Pekka atacağım. Bir tane mini Pekka atacağım. Of, adam iskelet ordusu. Öldü Pekka. Oğlum ne yapacağım ben bunlara? Büyücü atarım sadece. Kaç öldüler, can bittik. 8. dakika. Oha, adam çok yanlış bir tane şey yaptı. Gel cadı atayım da. Öl. Çok güzel. Bir tane daha çıkar. Bir tane daha çıkar. Çıkar lan. Kötelek. Hypnos. Tamam aga, iskelet ordusuna yaşatmadık. Barbar atacağım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane koçbaşıyla o Tesla'yı yıkarım. Hatta yıkmaya bile kalmadı. Koş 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 koş. En arkadaki daha hasar bile almamış. Çok güzel. Yıktım orayı. Gelsin aga, hiç fark etmez. Şimdi Pekka göndereceğim. Mini'yi gönderdik. Mini bir tane vurdu.
İkisi sıkıntı. Dur bakayım. Tamam tamam. Gel hadi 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 sen acı domuz binicisi. Abi atma şu iskelet ordusunu ya. Neyse, kulem de gitti gerçi. Büyücü at. Ben şu Tesla'ya Tesla atayım. O Tesla'ya. Ona da vur. Tamam, tamam, tamam. Uf, uf. Neyse cadım var. Ya şu Pekka'yı bir rahat bırakın ya. Mini Pekka'yı. Oha, oha adam. Yavaş, yavaş. Bende de Pekka var. Alın lan. Orada savunmamda cadı var zaten. O Tesla'yı göstereceğiz de. Ya öl lan bir sen de artık. Ölün lan. Ya Rabbim ya Resulullah. Vur lan şunlara. Allah vallahi illa Pekka göndereceğiniz ha. Wow, wow. Abi koçbaşı hadi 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 hadi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane de cadı atalım. İş bitti zaten. Ne yapıyorsun oğlum sen? Allah. Bana bir taraflarına sokarım diyor. Bu ne lan? Neyse. Alalım. Bu çok geldi de alasım yoktu. Çık şuradan bir. Of. Wow. Wow. Şunun yerine koyalım şunu.
Hep edilmesin. Ay ne destemde ne var ya? Loko Allah ya. Ne biçim isimler bunlar? İkişer golem. Golem golem. Lan. Şu ikisini hala bulamadım. Ya hayır. Bak ya çok güzelsin. Siz de bulamadık. Abi ben orada iskelet ordusuna vermek yerine cadıya verdim. Biraz düşük kupa. Beni klanına almak isteyen varsa gelebilirim. Klanım var ama çok kötü. Sıkıntı yok. Cadıyla halledebilirim. Oh oh. Çok efsane bir adamın Pekka'sını yedirtmedik. Oh oh. Pekka'yı olduğu yerden kıpırdatmadım. Ya bak ejderhana başlayacağım ama ha. Koçbaşıyla hallederim. Valkyrie oynuyor adam. Ha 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 ha. Öldü o, hiç harcamaya bile gerek yok. Ya şu Tesla'yı attırmayın işte bana ya. Tamam evet, Tesla ölecek. Ama canını da azaltacak. Ha, iki kere vurdurdu. Yok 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 yok. Barbarat. Belki alırım. Bir umut. Yes. Umut olan neciymiş? Oo, çok güzel tahmin. Yatın aşağı. Çok kötü. Adam çok şey değişik oynuyor ya. Adam deli midir nedir? Bir değişik oynuyor. Allah Allah. Allah ko Allah ko ya. Defans yok, defans yok, defans yok. İlla Pekka'yı oynattıracaksınız. Böyle yarı evrimli bir şeyim var. Fire, fire, fire.
Barbar atalım. Ama o Pekka yerinden oynatmam ben, cadım var. Gel hadi. Hadi bakalım. Duma takalım. Deme takalım da değil. Duma takalım. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ben bir tane Pekka sallayayım. Of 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 of. Evrimli Tesla'm var. Hiç sıkıntı değil, Tesla'm var. Tesla var. Ölsünler ölsünler, hiçbir şey. Oh, oh, oh. Yakıyoruz çıralarını. Yakıyoruz çıralarını. Uf, bir tane daha cadı. Öldü adam. Yok oldu. Hayır, kaybettik. Bir tane vursana cadı ya. Of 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 of. 16 dakika oldu arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.